Kasım 1990'da da İnsancıl Dergisi'nin ilk sayısını çıkarırlar. Şimdi İnsancıl Dergisi'nin kuruluşundan 10 yıl sonra 2000 yılında felsefe, şiir, estetik, edebiyat seminerlerinin verileceği atölyeyi açarlar. Böylece aydınlanma mücadelesine bir alan daha eklerler. Bu aynı zamanda İnsancıl Dergisi'ne kendi yazarını, şairini, aydınını yetiştirme olanağı sağlar. İnsancıl bu milimetrik aydınlanma mücadelesini hiçbir sermayeye dayanmadan kendi öz gücüyle 30 yıldır aralıksız sürdürmektedir.
Belli noktalar var. İnsancıl'ın bugüne gelmesini gösteren kimi noktalar var. Şöyle, şimdi bir kere bu dergi felsefeyle ilgilenilmiyor ülkemizde. Felsefeden sanata giden bir dergi olacak. Felsefede ağırlık verilecek. Biri bu. İkincisi, insani gerçekçi çizgi korunacak. Çünkü 12 Eylül'ün etkisi olarak gerçekçilikten kaçış yaşanıyor ülkemizde. Bu kaçış olduğu için gerçekçiliği insanları, yazarları etrafında toplayan, gerçekçi olmaya umut aşılayan bir Cengiz Gündoğdu var. Ben o Cengiz Gündoğdu'yla karşılaştım. İlk sayıda çıkan, yani estetik, sanata star sistemi, felsefeden sanata gidiş, okur yazar bütünleşmesi, bu belirleyen yana. Daha sonra Cengiz Gündoğdu'nun şu yanları eklendi, yani felsefe seminerlerde koydu. İnsanın dört ana kalkışması olmadan bu ne edebiyat gelişir ne senin insanlığın gelişir noktasında estetik kalkışma, felsefi kalkışma, bilimsel ve insan pratiği, pratik kalkışmayı dört aşamada anlattı. Bunların hepsinin kökeninde eyleyen insan, seyretmeyen, etkin bir özne olarak insanın kendini var etmesi belirgin insanı belirleyen öge oldu.
Yani insani çizgiyi savunabilmek için mutlaka felsefeyle bağ kurma gerekliliğini işaret ediyor. İnsani çizgi ne peki? İnsani gerçekçi çizgi. Bu çizgi insanlığın şimdiye kadar demin sözünü ettiğimiz tüm alanlarda ortaya koyduğu birikimi kavrayabilme çabasındaki kişiler.
Dolayısıyla demin andığımız tam insan yolunda, tam insanoğlu yolundaki insancıl okurları ve yazarları felsefeyle yoğrulmuş, felsefenin harmanladığı, içerisinde yoğun felsefi kavrayışın bulunduğu bir çizgide çalışmalarını hep sürdürdüler. İşte bundan dolayı bütün bu edebiyat dünyasında, sanat dünyasında putlarla, tekellerle girişilen savaşımda tarihsellik bilincinden söz edildi. Tarihsellik bilincini besleyecek olan felsefi donanımdı.
Cengiz hocamıza öneride bulundum. Neden biz sizin kuramsal kitabınızın pratiğini yapmayalım diye. Cengiz hocamız kitabına edebiyatta, yazında Kopernik devrimi bu kitap demişti. Çünkü o estetik kriterleri ortaya koyuncaya kadar Cengiz hocamız genelde edebiyatta yapılan romanların özeti ya da retorik yorumu idi. Bu yorumlar ya da özetler ne okura ne de edebiyata bir katkı sağlamaz diyor hocamız. Böylece hem arkadaşlarımız da destekledi bu fikri. Büyük bir ekip çalışmasına başladık. Bu kitabın ilki Romanda Estetik Kalkışma 1. Ben dönemsel incelemeye önermiştim. Böylece üst başlık Romanda Estetik Kalkışma 2-3 şeklinde gitti. Berrin Taş hocamız önerdi. Madem hocanızın kitabından esinleniyorsunuz, onun pratiğini yapacaksınız dedi.
Evet.
Bu yapıtlar gerçekten Türkiye'nin 70-80 yıllık toplumsal tarihine bir genel bakış diyebiliriz. Bir kaynak kitap olarak bakabiliriz bu çalışmalara. Dördüncüsünde tamamlarız umuyorum önümüzdeki yıl.
Şöyle içinde yaşadığımız topraklara baktığımızda özellikle bir dönem coğrafyanın her yerinden filozof çıktığını görüyoruz. Felsefeyle uğraşıyorlar. Bir bakıyorsunuz Sinop'ta Diyojen'le karşılaşıyorsunuz, bir bakıyorsunuz Samsat'ta Lukianos'la karşılaşıyorsunuz ve merak, bilgi, bilginin peşinde gitme durumu var. Sonra bu süreç kesiliyor. Yani kesiliyor derken hiç olmuyor anlamında değil ama her çıkış, her çaba bir şekilde din ve değişik gerekçelerle Osmanlı İmparatorluğu, dinin etkisi, bunlarla önü kesiliyor. Bir anlamda aslında bu toprakların eleştiren, üreten, bilgi üreten yapısına önünün kesilmesi hali. Tam da Ben hocamız da dedi, 12 Eylül'den sonra arkadaşlar da dediler. İnsancıl böyle bir süreçte, 12 Eylül'den sonraki süreçte bilgiye, merak etmeye, eleştirmeye yapılan darbenin, baskının, bütün uygulamalara karşı bir eleştiri aslında, bir çıkış. O yüzden bunu bir anlamda insancıl bir parrhesia ve parrhesiastas yapıyor. Gerçeği söylemek, gerçeğin peşine düşmek ve bunun için risk almak. Yani toplumsal gerçekçiliğe, insana dair gerçekçiliğin peşine düşmek. Hele sadece önüne konulanla yetinen, olgusal bilinçle hareket eden topluma bundan çıkmayı dayatmak ve bunu yazarak yapma açısından bakıldığında bir aydınlanma ve çıkış hareketi, devrim hareketi denir.
Şimdi önce şunu söyleyeyim ben. Bir insanı sıfırlamanın en etkin yolu bu insandaki umut kıpırtılarını yok etmektir. Dolayısıyla hani insanda umut kıpırtılarının yok edilmesi en kötü şeydir dediğimde ben kendimde umut kıpırtıları da yok olmaya doğru gittiğini gördüm. Çünkü edebiyat dünyası, kamu edebiyat dünyası ütopik istemiyor, ütopya bile istemiyorlar. Düş kurmak bile yasak, bitmiş. Tabii tek çare benim köye gitmem. Yani benim kendi şeyim, kendi çıkış yolum. Eğer teslim olmayacaksam burada yani onlara göre yaşamayacaksam kendime göre bir köy bulup yaşamam gerekiyordu. Ama bu bile espri konusu oldu. Dedi ki Şenur Sözer rahmetli, ya köye gitme, mutlaka orada sen muhtar olursun, sonra muhtarlıktan yüksel yüksel başbakan olursun, başka iş çıkar dedi. Böyle bir espri yaptı. Şimdi bu süreçte dergiye gelen, Varlık Dergisi'ne gelen Berrin Taş'ın dergi çıkarabilecek konumda olduğu söylendi bana. Kendisiyle görüştüm ben. Bu görüşmemde derginin başına gelebilecek her şeyi anlattım ama ben o zaman eksik anlatmışım. Benim anlattıklarımın üstünde üstünde olaylar yaşandı sonra, daha sonra. Ben de şaşırdım. Şimdi işte dergi burada görüyorsunuz. Bu dergiyi çıkarırken Berrin Taş söyledi zaten. Bir tek şey koydum ortaya ben. Umudunu kırma. Bir tek bu. Başka hiçbir iddiada bulunmadık biz burada.